Merhaba arkadaşlar, Mümin Albayrak kanalına bugün sizlerle Clash of Clans'ın 16. bölümünü çekeceğim sizlerle. Geçenki bölüm gibi gene sizlerle Klan Savaşları serimin birini daha çekeceğim sizlerle. Bu sefer Hero Team klanındayım gene. Pas Aman diye bir klana karşı şu an 10'a 6 yeniyoruz ama rakibimiz 2 savaş yaparken biz 5 savaş yaptık. Onlar şu an önde gözüküyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu klan savaşında gene 8 ejder, 1 tane balon, 3 tane okçu, 3 tane büyücü, 3 tane şimşek büyüsü. Ayrıca 7. seviye arkadaşlar. 7. seviyede artık kral barbarım var. Onlarla saldıracağım. Burada bakalım arkadaşımız saldırıyor. Çarşambalı. Onun isterseniz videosunu izleyelim. Ondan sonra kendi savaşımızı yapalım sizlerle. Bakalım arkadaşımız ne yapacak. Arkadaşımız birinci seviye ejder. Ayrıca bizim arkadaş da galiba ona ejder atmış. Dördüncü seviye ejder. Bakalım arkadaşımız ne yapacak. Galiba arkadaşlar ben bu klan savaşları videosunu Clash of Clans çekerken ilk defa bir klandaki arkadaşımızın videosunu savaşını izliyoruz sizlerle. Bakalım ne yapacak arkadaşımız. İnşallah kazanır. Klanımıza yıldızlar kazandırır. Şu an bir yıldız aldı zaten arkadaşımız. Oo, 4. seviye ejderi gitti bu arada. Bakalım arkadaşımız ne yapacak? Çarşambalı arkadaşımız. 15. 15'e saldırıyor. Bakalım. %82'sini yıkmış arkadaşımız. Belediye binasına saldırıyor. Belediye binasını alırsa süper olur. Belediye binasını aldı gibi. Aldı gibi. Aldı evet. Hatta şehri de aldı galiba. Evet, şehri de aldı. Tebrikler arkadaşımıza. Çarşambalı arkadaşımızdan tebrik ediyoruz buradan. Ve dediğim gibi arkadaşlar bu video savaşı izledik. Şimdi 13'e 6 oldu bu arada arkadaşlar. Şimdi kendi savaşımızı yapacağız sizlerle.
Ben şu an sıralamada bakayım. 7. sıradayım. Ben 3.'ye saldırmak ya da 3.'ye saldırmak istiyordum. Şunu bir göstereyim sizlerle. Bakalım 3.'ye ben saldıracaktım ama bunun düzeni değişmiş galiba arkadaşlar. Bunu bir bakarız arkadaşlar. Bir 4'e bakalım. 4'te belediye binası orada. Havan patlayıcı orada. Şunu yıkabilir miyiz? Yıkamayız galiba. 5'e bakalım. 5 çok dağınık. Bakalım bunun hava savunması orada. Şuradan bunu yıkabiliriz arkadaşlar. Biz buna saldıralım. Ay saldır diyordum hasta. Arkadaşlardan bir adam isteyelim. Bu arada bir arkadaşımız da saldırı yapıyor. Onu acaba kimmiş arkadaşımız bakalım. Gene çarşambalı. <laughs> Çarşambalı artık yet. Oo, bir kişi de savaş ediyor bu arada. Kaç? Aha 74 arkadaşımız saldırıyor. Biz bu arada arkadaşlarımızdan balon ve deprem bakalım. Bakalım bize deprem ve balon açacak mılar? Ve arkadaşımız atmış bize Lazrael 61 yani XX Plus Minecraft kanalının sahibi. Sağ olasın arkadaşım. Teşekkür ediyorum atan için. Sizlere de dediğim gibi şimdi bakalım orayı yıkabilecek miyiz? Biz kaça demiştik? 6, 5 mi demiştik? 6 mı demiştik? İnşallah 6 değildir. Çünkü aha 74 arkadaşımız saldırıyor ya. Evet, 5 demiştik. Saldır diyelim. Şuradan şu yıldırımlarla şurayı alalım. Arkadaşlar şu kenardaki kışlaları da alalım. Şöyle bir büyücü atalım. Şuradaki büyücülerden şuraya da alalım arkadaşlar. Şuradan o ejder attı. Biz de hemen ejderimizi atalım. Şuradan da atalım balonumuzu. Şuradan atalım kral barbarımızı. Bakalım ne yapacağız arkadaşlar. Şuradan daha depremi basalım. Bir tane hava şeyi gitti, hava savunması.
Oo, güzel oldu havası. Ama dağıldı bunlar. Abo, bu ne? %40 oldu. O işte Kral Barbarımız gitti orada. Çok kötü oldu arkadaşlar. %46, %47. Hadi bari <laughs> bir yıldız alalım bari. Çok kötü. %49. %50 alacaklandık. Of, kötü oldu, çok kötü. Çok kötü, çok kötü. Ne yaptık be? Tüh. Klanımdaki arkadaşlardan özür diliyorum. Yapamadım bir şeyler. Ama aha, belediye binasını alacağız. Durun. Alıyoruz vallahi alıyoruz. Hadi arkadaşlar. Hayden. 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 Ya alamaz. Olamaz. Tüh. Çok az kalmıştı arkadaşlar. Çok az. Ejderimiz. Olamaz. Böyle bir şey olamaz. Tüh. Çok kötü oldu bizim için. İnşallah şu havana gider. Belki oradan belediye binasına geçeriz. Ama altına gidecek. Kesin altına gitti. Tüh. Tüh ejder be. Tüh ejder ya. Hava savunması. Havana niye gitmedin ya? Tüh. Ha, git oraya git. Kaybettik. Arkadaşlar bir videomda daha olmuştu gördüğünüz gibi. Gene benim istediğim yere hareket etmeyi başka bir yere hareket etmişti ve o savaşta fazla bir şey yapamamıştık. Bu savaşta da gene fazla bir şey yapamadık. Hava ejder çok geç artık. Çok geç. Klanındaki arkadaşlardan özür diliyorum. Bir yıldız alabildim. Bakalım arkadaş da diyor. Helal diyor. 6'ya saldırıyorum diyor arkadaşımız. Yine adam arkadaşlarımızdan isteyeceğiz de ama şuraya ama 25 hemen bitir diyelim. Bakalım arkadaşlara yine aynı iş yere aynı balon ve deprem istedim. Lazer'e arkadaşımız gene bize attı. Sağ olasın. 5 tane eksik. 5 tanesini de okçuyla dolduralım. Bu sefer arkadaşlar 5 değil de daha düşüklerine saldıracağım. Kendim zaten 7 idim galiba. Onun için daha düşüklerine saldıracağım.
Kanat 9 tavsiye ediliyordu. 9'u almış arkadaşımız. Ben de 7, 8 gene çok dağınık gibi. Geçen gibi. Uf, çok kötü. Çok zor şeyler, çok zor. Bunları nasıl alacağım ben? Bunu alsam bunu nasıl alacağım? Çok zorları bana kaldı. Ne yapacağız arkadaşlar sizlerle? 3'e mi saldırsak? Acaba <laughs> demiştim ama o da risk almak. Ne yapsak arkadaşlar? 7'ye mi saldırsak yoksa 3'e mi saldırsam kararsız kaldım. 3'te bakalım bunu nasıl yıkabiliriz? 3'ü yıkamayız. 3 yıkılmaz gibi. Bunu alamayız galiba. Burayı yıksam, buradan da alsam, şuradan, şu taraflardan alabilir miyim acaba? Alamayayım arkadaşlar. Ben 7'ye sallayacağım. Son karar olarak 7 kaldı aklımda ve 7'ye bir daha bakıp ondan sonra savaş yapacağım. Şuradan açacağım şimşekleri. Şuradan ejder, şuradan ejder, şuradan ejder ve şuradan ejder olarak saldıracağım. Bakalım. Hadi bismillah diyelim. Saldıralım. Şu kenarları alalım. Gene şu inşaatçı kulübeciklerini alalım. Şuradan da şuradaki bizi engelleyen şeyleri alalım. Şuradakileri de engelleyen şeyleri alalım. Şuradan şuradaki şimşeklerden şuraya alalım. Kral barbarımızdan da şuraya alalım. Şuradan balonları atalım. Öfkeyi basalım bu arada. Of ya, kötü oldu. Bakalım ne yapacağız. Hadi. Ula bir ejderimiz gitti.
Ya uf yo. Gene alamıyoruz. Hadi. Hadi belediye binası, hadi belediye binası, belediye binası alalım. Hadi belediye binasını alın. Haydi belediye binası gelsin. Hadi oh be, belediye binası geldi. 2 gel, 2 gel. 2 geldi mi? 2 aldık zor. Vallahi zor aldık ya. Böyle bir şey olmaz ya. Zor aldık gene. Böyle bir şey olmaz. Şuradaki şu hava savunması yıksaydık. Şuradaki gördüğünüz şuradaki hava savunmasını yıksaydık alacaktık. Bu savaştan 2 yıldız alabildik. Gene bir orta diyelim buna. Bundan da 2 yıldız aldık ve 25 yıldız olduk. Savaş yıldızımız. Rakip 6 hala. Bakalım. Şunu çekelim biraz kenara. Şurada bakalım. En kahramancı saldırı benmişim. Bakalım arkadaşlar hangi saldırım en kahramancı olmuş. 7'ye saldırdım olmuş. Bakmamıza gerek yok zaten. 7 olmuş. <laughs> 7 7'ye saldırı ve kahramancı olmuş. Çünkü bize 9 tavsiye ediyordu. Benden daha güçlü olan bir kişi saldırdığım için beni kahramancı saydılar. Arkadaşlar bu ara 70 kere son videomdan bu yana 70 level oldu. Ufak tefek şeyler geliştirdim. Kral barbar olsun. Şurada kışlam olsun. Topçular olsun. Şurada kışlaya gelişi. Ne bu? Ordu kampını geliştiriyorum. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu arada klanıma gelmek istiyorsanız Hero Team klanındayım. Şurada gördüğünüz gibi Hero Team yazıyor. Gereken ödül olarak 1000 yıldız istiyor, bir yıldız diyor, 1000 kupa istiyor arkadaşlar. İsteklerinizi kabul ederiz arkadaşlar. Bu arada şurada da etkinliğimiz var. Şifacı etkinliği. Bir gün 12 saat kalmış. Arkadaşlar 6000 iksirken şimdi 600 iksire indi. Burada 3 tane savaş yaparsanız şifacılarla size 300 XP ve 30 tane elmas verecek. Ayrıca Sevgililer Günü kahraman desteği de devam ediyor arkadaşlar. Bir gün 17 saat kalmış. 2 gün sonra da öfke büyüsü gelecek. Arkadaşlar bu videoyu Atabilirsem bugün açacağım. Atamazsam yarın açacağım, sizlerle izleyebileceksiniz. Herkese iyi günler. Pardon. Bunu unuttum. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar like atmayı, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.